Hocam, babaların çocuklara bakma ve ev işlerine yardımcı olma konusunda dinimiz ne emreder?
Babalara sorumluluk yükler bu din ama burada bazı şeyleri de gözden kaçırmamak gerekiyor. Çok ağır şartlarda yaşıyorsa bir insan, işi ağırsa, sorumluluğu fazlaysa, sabah erkenden evden çıkıyor, akşama kadar bir sürü insanla uğraşıyor. Helal bir lokma evine getirmek için gayret ediyor. E akşam geliyor bey eve, sen kalkıp diyorsun ki işte şu ev işinde yap, şunu da yap, şu çocuğun işiyle de uğraş. Bu doğru bir beklenti değil. Ama tamamen bu iş kadınlara havale edilecek de bir iş değil. Hayat yükünün eşit bir biçimde paylaşımıdır aslında asıl olan. Erkeğin ne kadar sorumluluğu varsa, yükü varsa, sırtındaki o ağırlık ne kadar fazlaysa eş ona göre konumlanır. Eğer erkeğin rahat bir işi varsa elbette ki bu noktada erkek biraz daha ev işlerine, çocukların işte özel işlerine el atacaktır. Ama ağırsa bu noktada ağır sorumluluğu olan bir eşten böyle bir beklentiye girmek boşu boşuna bizi sıkıntıya sokar. O beklenti karşılanmadığı zaman da ister istemez huzursuzluklar olur. Burada makul olan beklentiyi aslında taraflar birbirinden istemeli. Evet, aleyhissalatü vesselam Efendimiz evde kaldığında kendi söküğünü dikti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem evde kaldığında Ayşe anamıza yardım etti. Evde kaldığında o evin işi neyse uğraştı. Çoluk çocukla da uğraştı sallallahu aleyhi ve sellem. Ama aleyhissalatü vesselam Efendimizin o manada yaptıkları bizim için örnek. Benim imkanım var da ben yapmıyorsam ben bir sünneti ihlal ediyorum. Ama benim imkanım yoksa ben bugün İstanbul şartlarında sabahın erken saatlerinde kalkıp gidiyorsam işe, yüzlerce insanla uğraşıyorsam, akşam yorgun bitkin bir vaziyette eve geliyorsam, öyle bir yorgunluğun üzerinden halen eş benden bunları bekliyorsa o beklenti beyhude bir bekleyiştir. Onun için burada o yüke göre konum almak asıl olandır. Mesela şöyle kardeşlerimiz de var, çalışan hanımlar var mesela. E o çalışan hanımın yükü de ağır. O da çalışıyor, sen de çalışıyorsun. Mecburen evde beraberce yapacaksınız. Şimdi çalışan hanım hem çalışıyor hem de gelip evde çalışıyor. E tamam bey de çalışıyor ama bey de neticede gelip evde o yükün altına el atması gerekir. Yani burada tamamen sorumluluklar ve o taşınan yükün miktarı çerçevesinde bir paylaşım olması gerekir.
Paylaşımı. Evet, evet hocam.